Sevgili seyirciler, ilgi çekici bir gün bugün. Cumartesi on bir Haziran sabah dokuz iki bin yirmi iki. Sadece biz bu programı yapmıyoruz. Bu programla ilgili yapacağımız olayın içinde Galatasaray'ın son derece önemli ve hayati genel kurulu var. Mektepte, mektep dedikleri Galatasaraylar, eski Galatasaraylar mektep derler. Galatasaray Lisesi'nde bugün son derece önemli bir genel kurul var. İki isim birbiriyle savaşacak ve Galatasaray'ı düzlüğe çıkarmaya çalışacaklar. Ben burada çok fazla konuşarak Galatasaray'la ilgili bazı cümleleri aralara sıkıştırmayı yeğliyorum. Fakat öyle enteresan isimler, öyle kişiler vardır ki Galatasaray'da, bazı kişiler Galatasaray'da doğarlar. Bugün benim burada konuğum meşhur Halil Burnaz'ın oğlu Cemal Burnaz da Galatasaray'da doğdu diyebiliriz. Kendisi yetmiş beş yaşında fakat değerli seyirciler, yetmiş beş yaşında dediğimiz bu dost tam yetmiş yıllık Galatasaraylı. Cemal Burnaz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Orhan Bey. Teşekkür ederim çağırdığınız için.
Nasıl oluyor böyle? Şimdi bir kere Halil abi hayatım boyunca unutamadığım bir insan. bin dokuz yüz elli yedide ben spor yazarlığına başladığımda Halil Burnaz en önemli isimlerden biriydi Galatasaray'da.
Yönetim neredeydi? Evet.
Orada evet yönetimde her türlü bilgiyi alırdık. Ondan sonra Fenerbahçe'ye giderdik, Beşiktaş'a giderdik. Her tarafta sevgilerle karşılanırdık. İnanın böyle.
Doğru.
Eskiden e, yani biz böyle gerçek bir spor yazarıydık. Yani Fener yazarı, Galatasaray yazarı, Beşiktaş takipçisi falan değildik.
Tabii. Evet.
Bütün kulüplerde en üst düzey adamlar bizi son derece severlerdi.
Tabii.
Fenerbahçe'de Büyük Fikret, başınız sıkıştığı zaman Büyük Fikret'e gidin. Bir telefonda işinizi halleder. Galatasaray'da Halil Burnaz, asık suratıyla son derece ciddi hesap adamı, hesap kitap adamı, yıllardan beri genel kurullara da e, denge olmuş bir adamdır.
Doğru. Evet.
Dolayısıyla e, kendisini buradan rahmetle anıyorum.
Çok teşekkür ederim.
E, biraz sonra bu e, Burak Elmas'la ilgili bir sitemim olacak.
Allah razı olsun.
Sizin lafınızı kesmek istemiyorum.
Estağfurullah.
Ama önce Dursun Özbek ve Eşref Hamamcıoğlu arasındaki bu büyük mücadelede Siz bize neler diyeceksiniz? Bir de nasıl siz Galatasaray'da doğdunuz? Bana lütfen onu anlatın.
Doğru. O zaman bin dokuz yüz kırk yedi doğumluyum ben.
Evet.
Babam bin dokuz yüz otuz dokuz kırk kırk bir Galatasaray futbol takımında oynuyordu. Lise mezunuydu. Sonra üniversite devam etti. Sonra da ellili yıllardan sonra rahmetli oldu. altmış dokuz yılına kadar çok sık yönetimlerde görev aldı. Şimdi benim çocukluğumda Galatasaray bir aileydi. Ee, ben Galatasaraylı amcalar, Galatasaraylı teyzelerle büyüdüm. Mesela orada o zaman Bebek'te lokalimiz vardı. Benim cebimin bir harçlığı vardı.
Evet.
Fakat harçlığımla ben yıllar boyu bir sandviç bile alamadım. Çünkü ne zaman büfeye gidip bir şey alacak olsam oradan bir Galatasaraylı teyze veya amca bana yaslardı.
Ne kadar güzel, ne kadar güzel.
Bir şekilde yani ben orada büyüdüm. Dolayısıyla beş yaşında da galiba e, çocuk üye yapmışlar. on sekiz yaşında normal üye oldum. kırk üç yaşında ben e, bir beş yıl divana erken aldılar beni. yirmi beş, e, kırk üç yaşında divan üyesi oldum. İşte kırk üçten yetmiş beşten kırk üçü çıkartırsak bir otuz iki sene galiba divan üyesiyim.
Enteresan.
E, tabii özellikle babamın yaşadığı yıllarda e, Galatasaray'ın çok içindeydim. Çocuktum, o zaman yönetim toplantıları evlerde de yapılırdı. Ve ben de çocuk olarak bir köşede oturur onları dinlerdim.
Tabii, tabii.
E, ve böyle bir yetiştim. Sonra seksenli yıllarda ben de yönetime girdim. Sonra son yıllarda bir beş altı sene disiplin kurulu ikinci başkanlığı.
Hangi yönetimdi?
Ben Ali Uras, rahmetli Ali Uras zamanında e, ki üç yıllık yönetimdeydim.
Kulüp başkanı? Ali Abi. Profesör Ali Uras. Muhteşem.
E, çok güzel bir dönemdi. Florya tesislerine e, a, yapıldı o zaman. Yani binalar yapıldı. Araziye alan başka bir hikayeydi. Babamdı.
Ama orada Halil Burnaz'ın şeyi vardır.
Ona tabii, tabii, o, tabii şöyle.
O Florya tesislerinde Halil Burnaz'ın imzası vardır.
Aslında biliyor musunuz Orhan Bey, annemin imzası vardı.
Öyle mi?
Tabii annemin aileden gelmiş bir parası vardı.
Evet.
Ve Florya'da biz yazlığa gidiyorduk. Hatta Şenlikköy'den karşılıklı hatıralarımız da var.
Şenlikköy bizim yerimiz.
Tabii biz de yazlığa giderdik.
Biz oralıyız yani.
Ve annem Florya'nın gelişeceğini düşünerek bir yer almak istedi. Ve bu arazi yirmi iki dönümdür Galatasaray'ın arazisi. Anneme denk geldi ve bedava bir fiyata. Sahibi maddi durumu bozulmuş bir iş adamıydı.
Şu anda anneniz ve Halil Burnaz'ı görüyoruz. Valide Hanım da maşallah dizi yıldızı gibiymiş.
Aa, evet ne güzel, çok teşekkür ederim. Aa, çok teşekkür ederim, ne güzel bir hatıra.
Rahmetler. Evet. Evet.
Ve annem oraya alıyordu. Sonra babam duyunca bir gitti baktı. E, ya dedi Kevser, ben kulübe böyle bir şey istiyordum dedi. Müsaade et bunu kulübe alalım.
Kevser miydi ismi Valide Hanım'ın?
Kevser'di.
Evet.
yirmi ve kulübe aldılar. Yani yanılmıyorsam parasını babam verdi veyahut annemin parasını kullandılar. Kulübe alındı ama sonra kulüp tabii son kuruşuna kadar parayı babama ödedi.
Ee, işte yani o zamanlar böyleydi. İnsanlar Galatasaray için her şeylerini verirlerdi. Yani o zamanki Galatasaraylılar Galatasaray'a vermeye gelirlerdi. Şimdi genç jenerasyon biraz da sosyal olarak almaya da geliyor. Ama toplumun evrimi bu. Kabul etmek gerekiyor. Demin sorduğunuz seçim konusuna gelmemi...
Evet, evet. Seçim konusuna biraz sonra gelelim isterseniz.
Tamam, hay hay.
Çünkü e, benim biraz e, içimi dökeceğim bazı şeyler var. Yani Burak Elmas genç yaşında ummadığı yerlere geldi. Kendisine her türlü ilgi gösterildi.
Doğru, tabii.
Başkan oldu. Başkanlığı da namusuyla bıraktı. Adam gibi bıraktı. Onu da söyleyelim. Fakat Galatasaray'ı e, bir başkan olmasına rağmen, Faruk Süren'in damadı olmasına rağmen Galatasaray'ı tanımamış. Gazetelere bakıyorum ben. Beşik, e, Galatasaray diyor, bölündü diyor. Zor düzelir, düzelemez. Yani koskoca Galatasaray bölünmüş, düzelemez filan. Ey, ey Allah'ım, ey Allah'ım. Şimdi sevgili e, Burak Elmas yani. Ol mahiler ki derya işredir, deryayı bilmezler diye meşhur bir laf vardır.
Çok güzel, çok güzel.
Bunu Nazım Hikmet de bir yazısında anlatmıştır. Mahiler e, balık demek. Ol mahiler ki derya işredir, denizin içindedir, denizi bilmezler diyerek balık cinsine veyahut da balık kafalılara e, sistemde bulunmuştur. Nazım Hikmet bunu hatırlatmıştır.
Doğru. Doğru.
Şimdi e, bu kadar enteresan Galatasaray bin dört yüz seksen birde ikinci. Bayezid tarafından kurulan bir okul.
Doğru.
Nasıl kurulduğunu biliyor musunuz?
Tabii Gülbaba şeyse tabii.
Gülbaba bin dört yüz seksen birde Yıldırım Bayezid, ben bunları anlata anlata artık yoruldum.
Tabii.
Avcılık yapıyor. Galatasaray Lisesi'nin bulunduğu yerde istirahate çekiliyor. Aşağılardan nur yüzlü bir adam geliyor. Elinde sarı kırmızılı güller, bir kasede su veya ayran neyse. Bayezid'in yanına yaklaşıyor, diyor ki, şimdi diyor yorulmuşsunuzdur diyor, terlisiniz diyor. Bu bakraçlı diyor, rahatlayın diyor. Bu gülleri de size e, teslim ediyorum diyor. Ve size saygılarımı sunuyorum diyor. Bayezid çok seviniyor, çok memnun oluyor. Ey diyor ihtiyar diyor, dile benden ne dilersen diyor.
Ne dilersen.
O da diyor ki efendim diyor, buraya bir mektep yapasınız diyor.
Enderun şeyi, evet.
Ve Galatasaray Lisesi oraya kuruluyor. bin dört yüz seksen bir.
Doğru.
Bir başka konu daha var. Lisenin altında sağ tarafta, lisenin altında Tophane'ye inerken sağ tarafta eskiden e, İtalyan konsolosluğu vardı.
Hı, tabii.
Onun karşısında da E, Gülbaba'nın mezarlığı vardı. Ben orada bu programı yıllardan beri yaptığım için o mezarlıkta çekim yaptım.
Doğru.
Ve daha sonra bakıyorum şimdi
O mezarlık şimdi okulun bahçesinde.
bahçesi, e peki bir başka yerde yapılıyor.
Arka bahçesinde.
Ee, Macaristan'da veya Viyana'da bir, e, Avusturya'da bir yerlerde Gülbaba türbeleri bir şeyler filan, acaba ben mi yanılıyorum? Fazla girmeyelim oralara.
Evet.
Adnan Polat çünkü pek seviyor o işi. Bizim de çok sevdiğimiz bir kişi.
Yalnız doğrudur, Macaristan'da bir Gülbaba konsepti var.
Bu, Budapeşte'de yani. Budapeşte'de e, tabii çok hoşuma gidiyor. Benim çok çok sevdiğim bir insandır. E, Adnan Polat çok sevdiğim, babasını da çok eskiden beri tanıdığım İbrahim Bey son derece saygın bir adamdır.
Adnan Polat. Tabii gayet tabii bizim çok iyi bir başkanımızdır. Doğru. İbrahim Bey, evet.
Muhteşem bir adamdır. Allah uzun ömürler versin. E, şimdi Dursun Özbek'e gelince onun da şampiyonluğu vardır.
Çok güzel.
E, ve hepsinin başında güzel bir birlik görüyorum ben. Mesela kim? O Erden Timur.
Evet.
Alın işte size yeni bir efsane doğuyor.
Doğru.
Nef efsanesi Erden Timur. Herkesin beğendiği, sevdiği o Galatasaray basketbol takımını ne halde aldı, ortaya çıkardı. Efes'i yendiler ya.
Evet. Kendisine çok teşekkür borçluyuz.
Erden enteresan bir isim. Erden Timur'u Galatasaray kaybetmemeli.
İnşallah tabii ki.
Dedikten sonra şimdi sıra size geliyor.
Tabii.
Ben artık pek fazla bir şey konuşmayacağım.
Estağfurullah.
Önümde notlarım var. İçimi döktüm. Fotoğrafları gösterecek arkadaşlar. Gökhan Alpay e, yönetmenimiz. Gökhan Alpay'ın dışında Tahir Can Yıldırım benim e, yakınım ve aynı zamanda e, benim yardımcım. Ve diğerleri, diğer isimleri hepsini sırayla verelim. E, Ümit Kala, Ekrem Dere, Nadir Ablay, Kadir Önalp ve evet bir de Koray Kantürk. Bu arkadaşlarımızla bu programı sürdürüyoruz. Huzurlarınızda ise Cemal Burnaz, efsane yönetici Halil Burnaz'ın oğlu.
Şimdi önce isterseniz e, bir Burak Elmas'tan başlayalım. E, Burak Elmas hakikaten çok şanssız bir dönem geçirdi.
Tabii, tabii, tabii. Evet.
Bunun bir faktörü tecrübesiz olması da olabilir. Diğer faktörü de kulübün diğer kulüplerle aynı şekilde finansal zorluklar içinde güncel problemleri halletmekten ileriye bakış şansı azaldığı için de olabilir. Ama gerçekten şanssız bir dönem yaşadı. Ama yine de kendisini çok takdir etmemiz gerekiyor. Çünkü kongre yapıldı.
Evet.
Üyeler, başkan sen başarısızsın.
tarzı bir idari ibrasızlıkla karşılaştı. Orada çok olgun bir şekilde Galatasaray geleneklerine fevkalade uyum sağlayarak, madem ki beni başarısız görüyorsunuz, ben o zaman bu görevi size teslim edeyim dedi.
Evet. Evet. Ben kendisine sistemlerimi bildirirken ama bunu da açıkladım yani.
Bu tabii, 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 tabii.
Hakkını yemedim. Dikkat ettiyseniz aklınızda kalmış.
Ve çok olgun bir davranıştı.
Evet, tabii.
Çünkü isteseydi bir celsede, bir mahkemede ibra seçimi durdurabilir.
Kaos yapardı. Kaos. Kaos.
Onun için evet, şanssız bir dönem yaşadı. Olabilir ama sonucunda bir Galatasaraylı dik duruşuyla görevi bıraktı. Bugüne gelince, bugün yapılacak olan seçim aslında Galatasaray için çok güzel bir gün. Birincisi, bu seçime giren iki başkan adayı kulübün günlük durumunu kurtarmak amacıyla girmiyorlar. Her ikisi de diğer kulüplerdeki sıkıntıyı Galatasaray'da da yaşamamak için bir tepki projeleriyle giriyorlar.
Evet.
Ve her ikisinin de Galatasaray'ın elindeki yatırım imkanlarıyla bir e, faaliyet geliştirip kulübü bugünkü bu sıkıntılı durumdan kurtarmak üzere geliyorlar.
Evet.
Yani kısaca öyle eski olduğu gibi kasa kolaylıklarıymış, şuymuş ve bunlar geçerli değil. Bu seçim proje seçimi.
Evet.
Ve her iki projede kulübün sorunlarını iki tarafta çözmek üzere geliyor. Bu seçimin güzel bir tarafı bu.
Evet.
A, bir güzel tarafı daha var. Bir üçüncü başkan adayı vardı. Üç yıldır bu işe çalışan Metin Öztürk vardı.
Evet, evet.
Ve müthiş bir Galatasaray geleneği, saygınlığı içinde Dursun abisi onu gel kardeşim gücümüzü birleştirelim dediğinde tereddüt etmeden onun da o üç yıllık çalışmasını bir çeşit dondurarak e, imkanlarıyla, projeleriyle katılması çok güzel bir şeydi. Bunu da ayrıca bu seçimin güzel bir hatırası olarak hatırlayacağız.
Doğru. Doğru.
Şimdi adaylara gelince, bakın e, şimdi kulüpler çok medyatik oldu Orhan Bey.
Evet. Evet.
Yani kulüpteki en ufak hareket gazetelerde manşetlere taşınıyor, söylenmiş laflar söylenmemiş oluyor, söylenmemişler söylenmiş oluyor. Bir karışıklıktır, bir kaostur gidiyor.
Dedikodu.
Şimdi bugünkü iki başkanımız bizim çok eskiden beri tanıdığımız Dursun Özbek zaten başkanlık yaptı, kendini gösterdi. Eşref Hamamcıoğlu keza divan başkanlığı eski yönetimlerde bulundu. Biz Galatasaray camiası olarak her ikisini de çok seviyoruz ve çok beğeniyoruz ve çok takdir ediyoruz.
Çok güzel.
Ancak tabii bu bir seçimdir.
Evet. Gayet tabii, gayet tabii.
Bu seçim esnasında e, karşılıklı bir e, rekabet olacaktır.
Doğrudur.
İşte bu rekabetteki arada söylenen sözler, e, Burak Elmas'ın Galatasaray dağıldı e, düşüncesine birazcık çanak tutuyor. Aslında Burak da genç bir Galatasaraylı.
Evet.
Çok fazla Galatasaray'ın geçmişini, nereden nereye geldiğini insanlar o da daha yeni görüyor. Onun için onun o teşhisi yanlış. Biz Galatasaray olarak bir yumak halindeyiz.
Tabii.
Ama bu bir seçimdir. Tabii ki seçimde bir taraf ben iyiyim, öbür taraf ben, ben iyiyim diyecek. Araya giren dedikoducular da o kötüdür, o kötüdür diyecekler. Ama biz Galatasaray olarak her zaman bir yumak halindeyiz.
Evet. Şimdi değerli Cemal Burnaz, bin dört yüz seksen birde Bayezid'in, ikinci Bayezid'in kurduğu bu okul bin sekiz yüz elli sekiz altmış sekiz arası on yıl kapandı.
Evet.
altmış sekizde rahmetli Abdülaziz Fransızca olarak açtı ve aynı yıllarda Vefa Lisesi'ni kurdu, Pertevniyal'i kurdu.
Kurdu.
Neler neler yaptı o adam.
Çok doğru.
O adam neler yaptı neler.
Evet.
Ee, şimdi Galatasaray e, bir spor kulübü değildir sadece.
Tabii.
Galatasaray bu büyük Türk'ün, bu büyük Türkiye Cumhuriyeti'nin Osmanlı'dan bu yana en büyük devletin bir parçasıdır.
Batıya açılan penceresidir.
Evet, penceredir. Aynı zamanda bir de devlet, devlet parçasıdır.
Çok doğru.
Osmanlı ve Türkiye Cumhuriyeti'nin bir devlet parçasıdır. Niçin? Tefeciler, faizciler, bir sürü Karaköy'deki borsacılar perişan ettiler bizi. Her türlü sahtekarlıkla borca soktular. Onun için Abdülaziz yabancı lisan bilsin diyerek okuldu Fransızca ile birlikte yukarı taşıdı. Fevkalade bir okul oldu ve Türkiye'de bütün dışişleri olsun, başka yerler olsun, yani bürokrasinin yetiştiği bir okul oldu.
Doğrudur.
Onun için şan ve şereftir. Galatasaray futbol takımı amatör bile olsa olmaz da ama Galatasaray bir devlettir. Türk, Türk'ün, Türk ülkesinin bir devletinin bir parçasıdır.
Çok doğru ve biz de bundan gurur duyuyoruz böyle olmaktan.
Evet. Evet.
Biz de gurur duyuyoruz tabii ki. Tabii. Ama Galatasaray yani her halükarda e, tamamıyla bir aile e, tipi bir kuruluştur.
Evet.
E, şimdi tabii pandemi girdi, e, sosyal aktiviteler değişti. E, dolayısıyla eskisi kadar bu camiayı bir arada dışarıdan göremiyoruz. Ama içerideki bağlar çok kuvvetlidir.
O muhteşem canım.
E, çok cumhuriyetçidir, demokrattır, e, saygılıdır.
Tabii.
E, Bence yani biz Galatasaray olarak, tabii ama ben size şunu söyleyeyim Orhan Bey, biz Galatasaray olarak kimseden daha iyi veya daha kötüyüz demiyoruz.
Kültürlüdür.
Biz Galatasaray olarak birazcık farklı bir camiayız. Biz farklı olduğumuzu iddia ediyoruz.
Biraz değil, biraz çok daha farklı diyorum ya.
Yani
Bu büyük, bu büyük e, devletin bir parçasıdır Galatasaray.
tabii, tabii. Ve herhalde de devlete çok yararlı olan bir parçasıdır.
Başka bir şey. Gayet tabii bütün hariciyelerde, her yerde hep Galatasaraylılar.
Tabii, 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 tabii.
Bakın e, önümde bir liste var. Avrupa'nın elitleri listesi. Galatasaray ne yapmış bu sene? on üçüncü olmuş. Bu elitler listesinde Real Madrid içinde Galatasaray'da var.
Tabii,
Türkiye'de başka bir takım yok.
tabii,
on üçüncü Galatasaray'ı elitler arasına almışlar.
tabii.
Dünyanın neresine gitseniz Galatasaray dediğiniz zaman bütün taksi şoförleri isimlerin yarısını size sayarlar.
Doğru,
O eski şampiyon takımın isimlerinin hepsini size sayarlar.
doğru.
Yani e, o bakımdan
Ve ben size çok küçük bir anımı anlatayım, sözünüzü kesmiyorsam.
tabii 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 tabii.
Ben Kongo'nun fahri konsolosuydum.
Evet.
Kongo'da bir gün yolu olmayan bir dağ köyüne gittik.
Evet.
Ve orada Türk, kısadan anlatıyorum, Türk olduğumu söyleyince oradaki gençler hemen Galatasaray dediler.
Ya buyurun işte.
Siz dedim Galatasaray'ı nereden biliyorsunuz? Aa dediler, biz hepimiz Galatasaraylıydık. Hatta Kore, Japonya, Dünya Kupası'nda da Türkiye'liydik dediler.
Ya gördünüz.
Ya dedim, ha bu arada da bir genci çağırdılar, Galatasaray takımının yedekleriyle beraber ezbere saydı.
Allah Allah.
Dedim ki bu şeyine çok komik. Orada dediler ki siz dediler zenginleri yeniyorsunuz. Onun için biz sizden yanayız dediler.
Ah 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 ah.
Ya ama Galatasaray yolu olmayan Kongo'nun dağ köyünde biliniyordu. Siz
yirmi yıl, yirmi yıl yaptınız değil mi Kongo e, konsolosluğunu, Fahri konsolosluğunu?
Evet, evet, evet. Pandemi başında artık biraz sağlığım vesaire zor olacaktı.
Haklısınız, haklısınız. Yani sizi böyle yakalamışken bakıyorum önümde notlar, notlar, notlar.
Estağfurullah.
Herhangi bir şeyi kaçırmak istemiyorum. Ee, arkadaşlarım da bu fotoğrafları falan yavaş yavaş göstersinler.
Yani,
Onun üzerinden biz de bir iki laf edelim. Ee, mesela Gündüz Kılıç'ın güzel bir yazısı var. Ee, babanızla ilgili. Ee, Florya'da yazmış. Galatasaray'ın eski e, kadroları var. Onun dışında e, bin dokuz yüz otuz kırk yılının Galatasaray Lisesi kadrosu var.
evet, evet, evet.
Bakınız, bu mu acaba o bahsettiğim
E, evet bu, bu.
ekranda?
Bu otuz dokuz kırk Türkiye şampiyonu olan lise takımı.
Ne kadar güzel.
Ama zaten bu takımın aşağı yukarı hepsi Galatasaray A takımında da oynuyorlar.
Doğru, doğru.
Tabii. Bakın en başta sağda Ali Tanrıyar. Ki Galatasaray'ın geldi, Allah rahmet eylesin, gelmiş geçmiş en büyük başkanıdır bana göre.
Tabii, tabii. Seni sevmeyen ölsün diyen başkan.
Evet. Ne kadar da üzdüler o zaman.
Aynı zamanda bakan. Aynı zamanda bakan.
Tabii. Ama işte Galatasaray'ın Florya tesislerinin yirmi dönümden altmış yetmiş dönüme çıkması falan hep onun sayesinde olmuştur.
Turgut Özal devrinin, değil mi? Değil mi?
Tabii.
Ee, şimdi bu böyle notların arasında e, torrent falan var yani antrenörler falan. Bu programda e, yani gerek yok. Onlara e, girmemize gerek yok. Siz bize gayet güzel e, uyarılarda bulunuyorsunuz. O bakımdan e, şimdi e, mali durumlarla ilgili Dursun Özbek çok yukarıdan konuşuyor.
Hı hı.
Acaba bazı malları satarak mı bu konuya giriyor?
Şimdi bakın Orhan Beyciğim, Gaz, evet.
Bir bölüm de bunun karşısında Eşref Hamamcıoğlu'nun e, takımı da bu işin karşısında.
Tabii.
Yani mal satmak istemiyorlar.
Doğru. Orhan Beyciğim, Galatasaray yatırım, gayrimenkul yatırımlarında çok isabetli kararlar alan, çok doğru uygulamalar yapan bir camiadır. Galatasaray'ın hiçbir gayrimenkulü satılmaz.
Selahattin Beyazıt. Bütün bunları
Galatasaray Adası'ndan başlar, Riva'yla devam eder.
evet.
Şey pardon, Florya'yla devam eder.
Florya'da tabii.
Riva'yla devam eder. Son Mecidiyeköy'de yapılan otel binasıyla da devam eder. Galatasaray Genel Kurulu hiçbir şekilde hiçbir malını nakit karşılığı satmaz. İzin vermez buna. Zaten hiçbir yönetici de böyle bir projenin üstüne oturmaz. Ama bugünkü durumda bazı gayrimenkullerimizin değerlendirilerek bu finansal baskıyı diğer kulüplerde olduğu gibi, ama bizimkiler buna tepki veriyorlar. Bizim bu, bu seçim çok güzel bir seçim.
Evet.
Yani bu iki aday biz böyle durumu idare edelim demiyorlar. Elimizdeki imkanlarımızı birleştirelim ve bu problemi kökünden çözelim.
Doğru.
Ama bu çözümde satarak olmaz. Galatasaray Genel Kurulu çöp sattırmaz.
Güzel.
Zaten onlar da bunu düşünmez. Ama her iki aday da bir takım projeler geliştirmişler. Ben de haddim olmayarak dinledim onları.
Evet.
Her iki projede benim çok aklıma yattı olabilir. Burada benim tek tereddütüm, şimdi belki güleceksiniz ama Galatasaray gayrimenkul yatırımlarında ne kadar başarılıysa ticari konularda da Orhan Beyciğim o kadar şanssız diyeceğim. Başarısız kelimesini söyleyemiyorum.
E bürokrat, bürokrat.
Şanssız diyeceğim. Yani biz Galatasaray Adası'nı kiraladık, mahvolduk.
Ona geleceğim şimdi çünkü
Koskoca oteli yaptık, boş duruyor.
evet yazık günah.
Yani bir kadersizlik var. Ve bu kadersizlik altmış altı yılından başlıyor.
Ama şimdi bakın yalnız şimdi e, içinde bir isim var. Dursun Özbek.
Evet.
Pekala bir iki tane otel var. Kaç oteli var bilmiyorum. Bir iş adamı e, yani bu işi halledip düzeltmesi lazım. Zaten o otelde yapan kendisi.
Ve mutlaka düzeltecekler.
Başka bir şeye giriyorum çünkü programın artık sonuna geliyoruz.
Tabii.
Galatasaray Adası.
Evet.
Galatasaray Adası e, bir Ermeniden alındı. Sadık Giz zamanında mı yoksa Bir başka isim mi?
Tabii. Şöyle.
bin dokuz yüz altmış üçte Suphi Batur var.
E, hayır, önce Refik Selimoğlu var Orhan Bey.
Refik Selimoğlu var.
Refik Selimoğlu yönetimi e, finansal olarak çok başarılı bir yönetimdi ve ciddi bir para birikti.
Evet.
Onun arkasından gelen Sadık Giz, e, rahmetli başkanımız da adanın protokol formalitelerini hallederek adanın Galatasaray olmasını temin etti.
E, göstersinler zaten arkadaşlar da, siz konuşun.
Tabii, tabii.
İşte bakın, şu hale bakın.
Ha, işte şanssızız dediğim konu bu.
Berbat. Berbat.
Biz Galatasaray Adası'nı böyle olsun diye kiraya vermedik.
Yazık günah.
Kaldı ki Galatasaray Adası Galatasaray için çok önemli bir yer.
Gayet tabii.
Çünkü bakın Galatasaray'ın bütün gücü, demin sizin de bahsettiğiniz gibi içindeki insanlardan geliyor.
Tabii.
Ama bu insanları siz bir arada tutmaz, birbirlerine tanıştırmazsanız, bunları kulübe yakınlaştırmazsanız, o herhangi bir sinerji yaratıp bu kişilerden istifade edemezsiniz. İşte Galatasaray Adası hepimizi bir araya getiren şık, güzel ve hepimizin severek gittiği bir yerdi.
Evet.
Onun dışarıya kiralanması çok yanlış bir olaydı.
Evet.
Orası Galatasaray ailesinin yurduydu. Tabii Galatasaray ailesi derken ben taraftarını da kastediyorum, sporcusunu da kastediyorum.
Evet.
Ama kök tabii içindeki üyelerdir, genel kuruludur.
Sevgili Burnaz, programımızın sonuna geldik. Fakat çok güzel bir fotoğraf var. Biraz önce Tahir kulağıma fısıldadı. Sağ olsun ama ben baştan beri o fotoğrafı mutlaka kullanacağım.
Ha, çok güzel.
Sağ olsun Tahir. Bakın şimdi bir fotoğraf.
Hangisi acaba?
Bir çekim. İstanbul Radyosu'nda bir çekim.
Aa, ne güzel.
Bakın solda Suphi Batur, onun yanında kim?
Suphi Batur.
Yavuz İsmetoğlu, Fenerbahçe Başkanı.
Tabii Fenerbahçe.
Suphi Batur altmış üç yılı bu. Suphi Batur solda. Orada, e, ortada Orhan Ayhan, program yapımcısı.
Tabii.
Televizyon değil bu. Radyo çekimi için.
E o zaman yok zaten televizyon.
Evet, orada e, sağımızda zamanın bölge müdürü Turan e, Bey, e, Turan Barlas ve onun yanında da Fahri Somer abimiz.
Gazeteci.
Gazeteci, e, eski yönetici. bin dokuz yüz altmış üç yılında ben bu programı spor röportajı olarak İstanbul Radyosu'nda yapmaya başladım.
E harika.
bin dokuz yüz altmış üçtür. İşte bu fotoğraf onun da nişanesidir.
Doğru.
altmış üçten bu yana daha sonra da işte e, terfi ettik. Televizyonlar açıldı. Televizyonlardan sonra Muhammed Ali maçları girdi sekiz Mart yetmiş birde.
Doğru.
İlk T R T'nin Amerika'dan yapmış olduğu yayındır. Muhammed Ali maçı, onu da anlatan benim. Böylece buralara kadar yılları yılları geride bırakarak geldik. Allah
Ama siz de Türkiye'nin spor tarihine çok ciddi bir imza attınız.
sağ olun,
Bizler için hep çok güzel bir hatırasınız.
sağ olun, var olun.
Ve bunun da Allah sağlık, sıhhat versin. Hep sizi böyle kanlı canlı görmeyi çok arzu ederiz.
Sağ olun. Efendim, başta bütün kulüplerimiz olmak üzere, başka devletimiz olmak üzere Allah bu ülkeye varlık, dirlik, birlik ve sağlık versin.
Tabii.
Size de çok çok teşekkür ediyorum.
İnşallah. Estağfurullah, ben teşekkür ederim.
Güzel bir programda sizi ağırladım.
Çok sağ olun.
İleride e, müsait bir zamanda tekrar bir araya geleceğimizi sanıyorum.
Memnuniyetten, memnuniyetten ben de size çok teşekkür ederim.
Evet.
Özellikle çok Galatasaraylı olan babamı bir kere daha anılmasına vesile oldunuz siz.
Çok severdim kendisini. O da beni çok severdi.
Ayrıca çok, o da sizi çok severdi.
Evet.
Tabii siz bir abi kardeş ilişkisi içindeydiniz.
Yani en fazla sevdiği, tabii, tabii, rahmet.
Biliyorum. Allah rahmet eylesin.
Efendim sonsuz sevgilerle bugünkü, sadece sevgi demeyelim, sevgi ve saygılarla bugünkü programımızı kapatıyoruz. Hoşça kalın.